Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ronahibaterist315 bölümü hoş geldiniz arkadaşlar. Köye gideceğiz. Gideceğiz çünkü işimiz var. Öyle. Yine geldik köye.
Şimdi arkadaşlar ronahibaterist300 o 15. Bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şey geldik, köye geldik. Biz de gideceğiz.
Tamam, ben içeriye gidiyorum ha. İçeriye gideyim mi? Oy. Abi, abi. Abi bak, bak.
Şimdi arkadaşlar.
Buraya bak. Öyle.
Şimdi arkadaşlar o 15. Bölümdür bu. Ha arkadaşlar. Ayşe orada, teyze orada ya.